Bir ormanlarda bir yangın çıktığı zaman şimdi ah diyor, tam çok üzülüyoruz. Ve diyoruz ki tamam yine mi diyoruz artık tam yangın diyoruz. Fakat size bir şey söylemek istiyorum. Bizim İzmir bölgemiz, İzmir bölgemiz, İzmir tam körfezimiz her gün yanıyor. Her gün yanıyor. Niye yanıyor? Çünkü neden? Bir yanda, bir yanda tam şebekemiz, bir yanda tam algarnamız, bir yanda ne var bir de artık tam deniz patlıcanımız. Deniz patlıcanı geçti tam kestanemiz. Evet. Ve bunların hepsi bizim şimdi İzmir'de, şimdi bunların hepsi de artık mevcut. Ve bu yüzden şunu söylemek istiyorum. Küçük balıkçımıza bizim mesela bir yer kalmadı. Gerçekten bir kalmadı. Biz artık bir tam artık tam sığıntı haline geldik. Yani sığıntı haline geldik. Ve şunu da söylemek istiyorum. İzmir bölgesinin suyu, Körfez'in suyu başladı artık tam değişmeye. Eski İzmir, İzmir değil. Gerçekten de değil. Çünkü neden? Her şeye tam izin verdik. İzmir bölgesinde her şeye izin verdik. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Tam kara diken. Kara diken tam nefsi altında avlanan tam ahtapotlar. Ve avlanan bir nefsi artık patlıcanlar. Ve şunu da şimdi söylemek istiyorum. Patlıcan yasağını biz de İzmir bölgesinde kesinlikle, kesinlikle artık tam istemiyoruz. Çünkü neden? Algarna çekerken, algarna çekildiği takdirde bizim tam küçük balıkçımızın bütün ağları da gidiyor. Hanımların kolunda, hanımların kolunda bakın onu demek istiyorum da bilezik kalmadı. Bilezik kalmadı hanım. Şöyle bir şey tam gariban balıkçıyım iki tane bilezik yapıyor tam hanımına o kolundaki bilezikleri alıyor, yirmi tane yirmi beş tane ağ yapıyor ve ağlara atıyor, tam süvi ağı atıyor, tam dil ağı atıyor ve bu ağlar gidiyor. Ve gittiği zaman da artık hanımlar üzgün ve şimdi artık balıkçımız daha da üzgün oluyor. O yüzden bunu demek istiyorum. Şebeke bizim İzmir bölgesinde hiçbir zaman için bitmedi. Bitmez. Bunu da söylemek istiyorum. Daha da neyse de azalttılar. Daha da daha farklılaştılar. Bunun için şunu söylemek istiyorum. Marmara bölgesindeki uygulama gibi aynı şekilde ilk seferde yakalanan kayıkların hepsinden men edilmesini istiyoruz. Men. Çünkü bizde böyle olmuyor. Kayıklar yakalanıyor, tam bir ay denizden men yapılıyor. Ondan sonra ne yapıyorlar? Tam halasının üstüne veriyor, eniştesinin üzerine veriyor, ne bileyim artık akrabasının üzerine veriyor. Bunları istemiyoruz. Aynı şekilde biz de istiyoruz. Marmara bölgesinde olan kanunları biz de İzmir bölgesinde istiyoruz. İlk anda tam yakalandığı takdirde damla denizden men olmasını istiyoruz. Evet.
Ruhsatlılar mı, ruhsatsızlar mı?
Hepsini de istiyoruz genel müdürüm. Aynı şekilde.
Ruhsatlılar alınıyordu.
Evet. Yani bunların evet, alınmıyordu.
Ruhsatsızlar alınıyor.
Tam onları da şimdi artık istiyoruz. Hepsini alınmasını istiyoruz.
Ve şunu söylemek istiyorum. Ee, hakikaten de şunu söylemek istedim. Tam kıyı balıkçımız, kıyı balıkçımız neyse artık tam çok daraldı. Çok çok daraldı. Çünkü neden? Bizim Ege'de, bizim İzmir'de ilk başta da neyimiz var şimdi? Artık tam turizm var. Tam turizm amaçlı mesela tam yatlarımız var. Tam turizm amaçlı tam çalışan mesela tam olta balıkçılar var. Bunlar götürüyorlar. Ve bu seferler ne oluyor? Artık tam koylarımız. Bütün koylar dolu oluyor. Bütün koylar dolu. Peki şu anda ne var? Artık onu da söylemek istiyorum. Tam balıkçı, tam çiftlikleri. Balık çiftlikleri. Balık çiftlikleri geldi, tam yerleşti İzmir'e. Ve kimiler tam bir mil, kimiler daha yakın. Biz bunların açığa almasını istiyoruz. Evet, açığa almasını istiyoruz. Ve neyse üçüncü kesimde e, şunu da tam söylemek istiyorum. İzmir bölgesi küçük balıkçımız artık sığıntı haline bir gelmiştir. Çünkü neden? Amatörler bir yandan, amatörler bir yandan, tam ticariler bir yandan ve e, e, gırgır bir yandan, tam trol bir yandan. Ve bizim zaten sahalarımız tam çok küçük bir sahalar olduğu için biz trole üç milin, üç mil tam çıkmasını istiyoruz. Aynı eskiden olduğu şekilde. Çünkü eskiden de böyleydi. on iki sene önce de mesela bizim bölgelerimizde hep böyleydi. Mesela artık tam karadan ölçülür. Karadan ölçtükten sonra, kara parçasından ölçtükten sonra tam bir tam, tam üç mil. Ve şu anda ne yaptılar? Tam bir buçuk mil yaptılar. Biz şu anda bunu istiyoruz. Tam üç mile tam çıkmasını istiyoruz. Çünkü artık birazcık tam denizlerimiz, tam küçük balıkçımız da birazcık tam rahat etsin. Evet. Ee, neyse gelelim tam Antalya'daki işimizin neyse başkanı tam çok güzel söyledi. Amatör balıkçımıza gelelim. Amatör balıkçımız var ya, yemin ediyorum sana benim, benim tam küçük balıkçımın ağları da kalmadı. Amatör balıkçı geliyor, geliyor neyse tam işesini atıyor, artık tam çapasını atıyor. Peki o çapayı yaparken alırken yukarıya bir tane tam top var. Top misali. Makinesini tam çalıştırıyor. Topu neyse şimdi tam hadi bakalım havaya kaldıracak artık tam ee, ne yapıyor? Bütün ağları tamam sürüklüyor. Bütün ağları sürüklediği zaman o çapayı yukarıya kaldırıyor ve ağları kesiyor. Evet, onun için şunu demek istiyorum. Amatör balıkçımızı, amatör balıkçımızı birazcık daha eksiltmemiz gerekir. Ben şimdi önerim şöyle bir şey. Gün batımı olsun, gün doğumu olsun. Ve tutulan balık da iki kilo olsun. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Adam da şimdi e, tamam biz de onlara bir şey demiyoruz. Mesela altı buçuk metre, altı buçuk metre, mesela tam yedi metre tam kayıklar var, tam özellerde. Adam arkasına iki tane koymuşlar, iki yüz elli iki yüz elli iki tane makine koymuş. Makine koymuş, tam saatte ne yapıyor? otuz mil yapıyor.
Bakın arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Alaçatı'dan, Alaçatı'dan bir tutuyor tam Kuşadası'na kadar, Kuşadası'na kadar bir günde kaç tane tam taş var, kaç tane, çünkü bir de öyle bir şeysi var ki alt tarafta tam bir şeysi var. Ee, bir tane aşağı almış, tam cihaz almış ve cihaz, cihaz geliyor zaten o taşın üzerine geliyor, o cihazda kaç tane balık var? Evet, üç tane, beş tane balık var ya da ne olursa tamam. Anaç balıkların hepsini tam tutuyor. Bir günde, tabii ki bir günde, bir günde e, Alaçatı'dan ama Alaçatı'dan Özdere Limanı'na kadar değil, oraya kadar bütün taşlardaki hangi türlerden tam anaç balıkları varsa hepsini, hepsini yakalıyorlar.
Başkanım toparlayalım.
Ve ondan sonra ne yapıyor bir de biliyor musunuz? Bir de işe veriyor artık tam işte ben bunları yakaladım diyor. Ondan sonra tam bir poz veriyor. Alın size kardeşim delil. Alın delil. Adam ne yapıyor? Tam internete atıyor. beş balık, sekiz balık, on balık yakalamış. Alın delillerimiz. Yani şu anda şimdi hepsimiz var. Ama biz bunlardan mı yapmıyoruz? Ve onun için diyorum. Gün doğumu olsun, gün batımı olsun ve bir de şimdi ne var? Tam ışık balıkçılık da yapıyorlar. elli watt'tan fazla da bir şey olmaz, ışık olmasın. Ne yapmışlar tam kayın altına neyse tam yakmışlar ışıkları, bilmem ne yapmışlar. Bir oradan bir oradan hadi bakalım artık ne yapıyor tam kalamara. Neyse onlara çekiyorlar. Küçük balıkçım, küçük balıkçım da ne yapıyor tam Alamana'ya gelecek. Tam o topun üstünde tamamı amatör balıkçı. O işin üstünde tam meranın üstünde tam amatör balıkçı. Lütfen bunları bir iş yapalım, tam göz önüne bir alalım diyor. Evet. Neyse bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir dakika mesela şöyle bir şey var. Mesela tam beş Taksim bir mesela içerisinde tam misina ağlarına en çok isteyen bölgelerden bir tanesi biz istedik. İzmir bölgesi olarak istedik. Fakat bunu ne yaptık? Tam açtırdık, onu yaptık. Şunu da söylemek istiyorum. beş paket ağ verdiniz. Evet. Evet, onu da verdiniz. En çok isteyen bölgeler çünkü bizim bölgemiz, tam İzmir bölgesi. Çünkü neden? Bizim oradaki, bizim oradaki barbunumuz, barbunumuz tam kırmızı barbun, tekirimiz, her şeyimiz bizim burada İzmir bölgesinde tam çok mevcut yani. Evet. Hatta hatta ben şunu söyledim. altmış tane dedim ağ yapacağımıza on tane misin ağı yapalım, on sekiz mili yapalım ve bizim hiç olmazsa dedik tam balıkçımız tam rahat etsin. Ama ne çıktı bize biliyor musunuz? Tam otuz iki milim verdiniz. İstanbul'da ne yaptınız? Biliyorsunuz tam on yediyi verdiniz. Ama bizlere, bizlere tam otuz iki verdiniz. Esas bizim bölgemize şimdi verilmesi gerekirdi. Çünkü neden? Bizim bölgemiz tam taşlı, tam tırgana. Tam otuz metreye geçtikten sonra bizim atılan ağlarımızda ne var biliyor musun? Tam tırgana çıkar. Ama fakat misin ağlarında bu olmaz. Evet. Biz bunu istiyoruz. Misin ağlarımızın bizim zaten vermiş olduğumuzdan beş tane bir ağ diyorum. Onlar diyorum tam on sekiz milim tam İzmir bölgesine neyse tam verilmesini istiyoruz. Sağ olasın, tam teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın, tam teşekkür ederim.